Yeni çekmeye başlamadım ki arkadaşlar ben bu etkinlikleri. Her zaman çekiyorum düzenli olarak. <laughs>
Altın ayıcıklar böyle zıplayıp duru. Zıp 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 zıbıdı zıbıdı zıp.
Yayına yeni geldim. Ne çekilişi tam olarak? E, elli kişiye bin T L çekilişi dostum. elli bin T L nakit etkinliği var. on beş gün sonra açıklanacak. Hemen Telegram'dan katılabilirsin. Ayda bir kere mi çekiyorsun, iki kere mi? Normalde bir kere çekiyordum yüz bin verip. Şimdi iki kere çekiyorum elli bin verip. Uzattı. Güzel. Güzel bet denemde. Kal of. Yok mu sarısı? Sarısı. Açalım oraları. Bence vurduk parayı. Ne kadar öder lan? Dur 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 dur. Dur. Hadi bir totem amına koyayım. Şu an ne kadar biliyor musun? iki bin ödeme var. Kaç spin? on bir spin. Ne kadar öder? yirmi beş öder. Ya kanka ya. Oğlum şu an ne kadar öder, öder dedim sana, yüksek yazın lan. <laughs> iki bin yüz. <laughs> Amına koyayım. Burada totem yapıyoruz. Onda bile makaradasınız ya. otuz bir otuz beş. Sen zaten otuz birden yüksek rakam söylediğini hatırlamıyorum ya. otuz birinci. Modinar mı lan? Ananı aa! Görmedim. Görmedim. Vallahi görmedim, dikkat bile etmedim. Ha. Nerede o otuz bir ödeyenler? Yatın oğlum yere şimdi. Lollipop. Zınk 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 zınk. Ako kalkmıyor diye mi iki kere çekiyorsun? Yo. <laughs> Ya ne alakası var ya? altı bine sensational diyor, yandık bu arada. Oğlum üç tane yüz yirmi sekiz var. Pırasa. Nice. Güzel.
Akif ne pis chatim var dostum. Ya Fatih'im ne yapayım amına koyayım. <laughs> Önünü de alamıyoruz amına. Ne diyeyim adama, yazma mı diyeyim? Güzel ödedi burası. Burası çok... Uf. yüz elli diyorum, en kötü yüz elli ya. Anasını siktimin oyunu. Kaç saattir? Abi ne diyorsun ya sen? seksen oldu. seksen bir. dokuz spin. Fatih Terim gibi şu an ayakta maçı izliyorum ciddi bir şekilde. Saldır emrini ver. Güzel. Ya ne diyorsun sen dalga? Sen salak dal taşak geçiyorsunuz bugün ya. <laughs> Rospu çocukları. Kaç dört saattir oyun oynuyorum. Terbiyesiz hainler. yedi spin daha. Ananı sikim, o kalpler kaçtı. Kalpler kaçtı. Hepsi yüz, yüz yirmi sekiz oturuyordu. Kalpler kaçtı. Kaçacağım kaçacağım alıp kaçacağım. Ananı sikeyim. An Ulan lan oraya, oraya ne gelecek? Oturalım ya, boş heyecan yaptık bak sonra otuz bir öder. Hala otuz bir diyor ya. <laughs> yüz altmış yedi. Kalp. Ne olur bir tane kalp ver. Bir tane tepeden. Ananı sikeyim, mor var. Orospunun çocuğu. Delireceğim artık ya. Bak bak bak. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yüz yirmi sekiz.